Bugün anneme kıskırtma yapıyoruz. Arkadaşlar bugün selam yani video çekiyorum normal. Annem aslında kıskırtma. Arkadaşlar ne yapayım? İşte böyle video <laughs> çekiyorum. Burada da kedim var. Kafamda da kalpli yastık. Damat kedim var. Kardeşim de gelin. Arkadaşlar. Çekmeyeceğim ben ya. Çekmeyeceğim. Aslında çekiyorum. Çekmeyeceğim. Ama neyse kapatayım. Evet arkadaşlar bakın. Konuğumuza kardeşim de katıldı. Neyse arkadaşlar. Biz bir günlük no no'yuz maalesef.
Abla biraz su, abla biraz, abla su dondurmaya yapar mısın sıralardan alıyordun ya.
Oo, o zaman arkadaşları da çekelim olur mu?
Alır.
Tut kamerayı böyle.
Abla ben ne yapsam ama?
Sen tutacaksın, ben seni çevireceğim. Evet, öyle tutacaksın.
İki elimle.
Değil, ters şey yapacağım ya.
Hayır öyle değil de böyle.
Ha doğru. Hayır öyle değil.
<laughs> Hayır öyle değil.
Şöyleydi ya.
Abla bardaklarım daha da alıyorduk ya.
Korkma. Ha o mu?
Ben onu değiştirdim.
Neyse hadi ver kamerayı.
Arkadaşlar kamera çok hızlı oldu. Kamera çok hızlı oldu.
Arkadaşlar ben galiba devamını devam ettiremeyeceğim.
Niye?
Zaten şey. Bir şey çekeceğim. Bunu ben atayım. Devamını da size atayım, olur mu? Nasıl dersiniz? Devamı gelecek. Tamam mı? Öptüm.